Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, kış için hazırlanan karnıyarıktan karnıyarık tarifini paylaşacağım. Konserve olarak hazırladığım karnıyarığı kullanacağım. Karnıyarın kapağını açtım ve kontrol ettikten sonra şimdi tepsiye boşaltıyorum. Karnıyarık sosun bir kısmını sonradan kullanmak için ayırıyorum. İçinde yeterince sos var. Lezzetli ve çok pratik bir tarif.
Çok kolay.
Uygun bir tavanın içine üç yüz elli gram kıyma ekliyorum. Kıyma yeterince yağlı olduğu için içine yağ eklemeyeceğim. Kendi yağında pişireceğim. Doğranmış soğan ekliyorum. Soğanla beraber kavuruyorum. üç diş rendelenmiş sarımsak ekliyorum. iki adet doğradığım yeşil biber ekliyorum. Tavanın içine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kekik ve yarım tatlı kaşığı toz biber ekliyorum. Her zaman olduğu gibi baharat miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Ve bir adet doğranmış domates ekliyorum. Yarım demetten az da maydanoz ekliyorum. Ayırmış olduğum sostan ekliyorum.
Son olarak
Patlıcanların yarılmış kısmını kaşıkla açıyorum. Şimdi patlıcanları iç malzemeyle dolduruyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bütün patlıcanları doldurdum ve şimdi üzerine domates diziyorum. Domatesi dilimler şekilde kestim ve şimdi üzerine diziyorum. Domatesleri güzel bir şekilde dizdikten sonra şimdi tepsinin içine iki adet yeşil biber atıyorum. Ve ısıtılmış yüz doksan derece fırında pişireceğim. Karnıyarık yemeği görünüyor.
lezzetli bir.
Çok kolay ve çok pratik bir tarif. Her şey hazır olduğu için çok pratik bir tarif. Şimdi servis tabağına alıyorum. Yanına da hazırlamış olduğumuz pilavla servis yapıyoruz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.